İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarında bildirim merkezi yani kontrol merkezi renkleri nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Öncelikli olarak ayarlar kısmından bildirim kontrol merkezi kısmına girip kontrol merkezi tarzından eski sürüm veyahut yeni sürümü seçebilirsiniz. Bu özellik Xiaomi'nin giriş seviyesi olan Redmi on iki, Redmi on iki C, Redmi on üç C gibi modellerde bulunmuyor. Bazı arkadaşlar bunu soruyor. Bu modellerde maalesef bu özellik yok. Diğer telefonlarda bu özellik var. Bazı arkadaşlar ise burada bu rengi, yani gri rengi değil de şeffaf rengi kullanmak istiyorlar. Bunun için ayarlar kısmından temalar kısmına giriyoruz. Buradan arama kısmından Acen temasını arıyoruz. Buradan bu temayı telefonumuza indiriyoruz. Uyguladıktan sonra gördüğünüz gibi arka plan şeffaflaştı. Yani eski gri renk gitti. Aynı şekilde farklı temalar da göstereceğim. Buradan renk olarak farklı renkler de uygulayabiliriz telefona. Bu şekilde farklı renk tonlarını da kullanabilirsiniz. Bu şekilde temaların isimleri gözüküyor. İstediğiniz temayı telefona indirebilirsiniz. Bir de şu temayı göstereyim. Bunun burada gördüğünüz gibi bildirim paneli renkleri değişti. Bu şekilde istediğiniz rengi kullanabilirsiniz.